Efendim, birkaç gün önce itibariyle yüz bin sayısını Eskişehir'de geçmiş durumdayız. İmza kampanyamız devam ediyor. Genel merkez tarafından bağlayıcı bir tarih bize henüz bildirilmedi. Kampanyamıza son hızla devam ediyoruz. Eskişehirlilerin ilgi ve alakası son derece iyi. Tabii bizi bu da son derece büyük bir motivasyon sağlıyor. Ee, bu anlamda Eskişehirli hemşehrilerimize standtaki imza çalışmalarımızın yine parti merkezlerinde, parti binalarında da imza e, vermek istedikleri takdirde, gittikleri takdirde imza verebileceklerini buradan ifade etmek istiyorum. E, ve bir de teşekkür etmek istiyorum. yüz bin sayısını geçtik. Eskişehir iradesine sahip çıktı. Bu memleket sahipsiz değildir dedi. Eskişehir'in iradesi çok net. on beş buçuk milyon kişinin imzasıyla aday olan Ekrem İmamoğlu'nu Eskişehirliler yanında, erken seçim sandığını da derhal önünde istiyor. E, bu anlamda iradesini de net olarak ortaya koyuyor. Eskişehir'de yüz bin sayısını geçtik. Bu sayının da artarak devam edeceğini hemşehrilerimizin, partilerimizin ilgi ve alakasıyla da gözlemliyoruz. Şu anda altı yedi noktada birden stand var. Ee, Büyükdere Mahallesi'nde, buradaki üç noktada, burada, Kanatlı'da, Espark'ın önünde, aynı zamanda Taşbaşı'nda, Hamam yolunda e, ve şehrin yine mahalle bazlı muhtelif yerlerinde standlarımız var. E, gün be günde bu standların yerleri değişmek suretiyle, daha önce gidilmeyen yerlere gidilmek suretiyle devam ettiğini ifade edebilirim.